Ben sizi alkışlıyorum. Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim. Şöyle hızlı hızlı bir çak çak yapalım.
Evet, müziğimizden biz.
Evet hocam.
Valla başkanım enerjinize hayran kaldım. Hoş geldiniz tekrardan.
Evet, iyi, iyi. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun. Evet.
Bir defa bilim ve teknoloji, genç adım, gençlik ve bilim teknoloji kelimeleri bir araya gelince ne kadar doğru bir yerde olduğumuzu anlıyoruz. Yani ben uzun yıllardır böyle İnşaat Mühendisleri Odası Başkanlığı'nda zaman zaman ziyaret ederim okulları. Hani mesleki bilgilendirme anlamında meslek seçimine katkı olsun diye. Buradayım diye söylemiyorum. Son yıllarda gördüğüm en güzel, en donanımlı, en keyifle gezdiğim okuldayım. Zaten bizim misyonumuzda da Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğimiz takdirde bilim, teknoloji, Ar-Ge öncelikli bir Samsun hedeflediğimiz için bugünkü öğrenci olarak gördüğümüz karşımızdaki öğrencilerin pek çoğu belki bizim geliştirdiğimiz modellerde eğitici de olabilecekler, belki farklı meslek alanlarına yönelebilecekler. Onun için burada olmaktan mutluyum.